Eskiden de dertleşmeye hep buraya gelirdik.
Unutmamışsın.
Nasıl unuturum? Hayatımın büyük bir kısmı genç kızken seninle yaşadığımız iyi kötü günlerle dolu.
Keşke o cadıyla evlenmeseydin.
Keşke. Ama aşıkken neyin doğru, neyin yanlış olduğunu göremiyorsun.
Peki niye ayrıldınız?
Adı üstünde cadı. Ben iyiyim, o kötü. Ben onu değiştirmeye çalıştım, o beni. Sonunda ikimiz de başarılı olamadık ve ayrıldık.
Üzgün müsün?
Hayır, ondan ayrılır ayrılmaz eski hayatıma geri döndüm. İyilik periliği görevime. Biliyorsun bir cadıyla evli olduğum için periliçe iyilik periliği görevimi elimden almıştı.
Şimdi ne yapıyorsun?
Hindistan'da faniler için çalışıyorum. Her gün bir sürü işim oluyor. <laughs> Onlara her gün ekmek dağıtıyorum. Bu yüzden yarın geri dönmek zorundayım.
Çok güzel bir işin varmış.
Sen ne yapıyorsun? Hala kimsesiz çocuklar perisi misin?
Evet, hala onlara yardım ediyorum.
Çileği evlat edinmişsin.
Evet, bütün çocukların perisiyim ama Çilek'in annesi oldum.
Harika bir çocuğa benziyor.
Evet, o gerçekten de çok özel bir çocuk.
Çilek, aç şu kapıyı. Kerem'le içeride ders çalışacağız.
Hayır, hiçbirinizi içeriye sokmayacağım. Salonda oturun.
Ama Firuze abla salonu temizliyor.
O zaman hepiniz abimin odasında oturun.
Odam misafirler için hazırlandı. Orada oturacak yer yok bugün.
Hadi Çilek, aç şu kapıyı. Üf, gördün mü? Bir rahat yok.
Gel şunlarla biraz eğlenelim.
Nasıl?
Göstereyim.
Tamam.
Bak şimdi sana ne göstereceğim.
Ne?
Siz niye arkadaşımı rahat bırakmıyorsunuz?
Aa, daha bugün tanıştınız. Ne çabuk kaynaştınız.
Ee, bizim ırkımız da öyledir.
Siz de kimsiniz? Peri.
Onlar bunu bilmiyor. Bir daha ağzından kaçırma.
Peri mi? İçeride pericilik mi oynuyordunuz?
Şey...
Ceren'le Kerem'i yalnız bırakmayayım derken başıma bir de siz mi çıktınız?
Ne demek istiyor?
Kıskanıyor, kıskanıyor.
Söyleyin bakalım nasıl bir şeymiş bu pericilik oyunu? O bilmiyor, ben biliyorum. Gelin şöyle de göstereyim.
Eh, hadi bakalım.
Ay, yerleri yeni sildim çocuklar, basmayın, iz oluyor sonra.
Merak etme Firuze abla, yerlere bakmayacağım.
Ne yaptın sen onlara?
Yolladım.
Nesin sen çocuğum?
Peri. Hadi sen de onların yanına.
Berk, çabuk onları geri getir. Rahat rahat oynamak istemiyor muydun? İşte tek başınayız. Ama Berk! Merak etme, sıkılınca onları geri çağırırız, olanları unuttururuz. Tamam.
Aman Allah'ım, neredeyiz biz? Öldük de cennete mi gidiyoruz?
Bilmiyorum ama çok yüksekteyiz.
Baksana, İstanbul nokta kadar gözüküyor. Ya çok korkuyorum Cem.
Ben de.
Biz de. <laughs> Ah Betüş Hanım. Aa, Betüş Hanım'la arkadaşı da ölmüş. Ay tutun beni, bayılacağım şimdi.
Firuze, olamaz. Gözlerime inanamıyorum. Annenin sihiri yapıyor.
Ben de.
Ben de.
E, size ne oldu?
Ya bilmiyoruz. Her şeyi Çilek'in arkadaşı yaptı. Nasıl Çilek? Çok güzel. Ben de yapmak istiyorum. Oluyor mu? Evet oluyor. Bunda zor bir şey yok ki zaten. Hey! Annemler!
Berk!
Çilek!
Ne yaptınız çocuklar?
Hiç.
Peki Firuze abla nerede? Cem'le Ceren nerede?
Tuğçe ile Kerem.
Şey... Çağırayım.
Hiç zahmet etme hayatım.
Biz onlarla gökyüzünde karşılaştık.
Şimdi ikiniz de buraya geçin bakayım. Onları buraya çağıracağız ve zamanı geri saracağız. Ama eğer Perihan teyze bu yaptıklarınızı duyarsa ikiniz de büyük bir ceza alacaksınız.
Betüş, şatoma sizin evden kırmızı alarm sinyali geliyor. Neler oluyor periler aşkına?
Merhaba Perihan teyze.
Lara!
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.